Gelmişsiniz. Merhaba.
Merhaba.
Buyurun.
Sen de gel.
Buyurun içeri girin. Ah, oturun lütfen.
Şoför. Tapasya'yı görmek için buraya geldim. Pakfera törenine katılamayacağımız için şimdi buradayım. Tapasya evde mi?
Gelin dışarı çıktı ama birazdan döner.
Teyzem evde mi?
Ah, Divya!
Ah, evet.
<laughs> Sen ne zaman geldin? Jogi nasıl?
<laughs> İyi.
Pakfera töreni için buraya geldiler. Bakar mısın? Hizmetçilere söyle çay ve biraz da atıştırmalık bir şeyler hazırlasınlar.
Ah, tamam.
Bu evin hizmetçilerinde hiç anlayış yok. Dün onlara tapunun odasına gümüş kaplardan koymasını söyledim ama hiçbiri, hiçbiri beni dinlemedi.
Teyze, bu olayı neden bu kadar büyütüyorsun? Tapasya gümüş kapları ne diye istesin ki? Hem Raghuvendra Rathod ve teyzenin sevgisi onun için gayet yeterli. Böyle şeylere ihtiyacı olamaz.
Kusura bakmayın. Odanın anahtarı bendeydi ve ben de mabede gitmiştim. Ben hallederim. Siz hiç merak etmeyin.
Baksana, sen Raghuvendra Pratap'ın ebeninesisin değil mi? Ömrün boyunca ona çok iyi bakmışsın. Gerçekten çok iyi yetiştirmişsin onu. Yıllar boyunca bu evde hizmet etmişsin. Tüm, tüm sorumluluklar sendeymiş. Artık bu eve gelin geldi. O sorumlulukları yerine getirir. Şimdi bana anahtarları ver, ben onları tapuya vereyim.
Tamamdır. Sen artık gidip dinlenebilirsin. Gidip bol bol dua et artık. Gerisini Tanrı bilir.
Teyzem yine korktuğum şeyleri yapmaya devam ediyor. Biz bu aileyle yeni tanışmışken kızımın başına bir iş açacak diye korkuyorum. Tapasya'dan uzak dursun diye bu şehirden gitmesini söylemiştim. Ama o direkt Tapasya'nın evine kadar geldi. En iyisi teyzemi eve geri götürmek. Kızımdan uzaklaştırmak. Dinle teyze. Yaptığımız şey için senden özür dileriz. Çok üzüldük. Hadi bizimle beraber gel.
Hangi eve? Beni kovduğunuz eve mi? O eve geri dönmeyeceğim Divya. Hem o evden kendi isteğimizle ayrılmadık. O evden aşağılanarak zorla gitmemiz istendi. Artık buradayız. Raghuvendra Pratap tüm saygısıyla bizi kabul etti. Artık o aileye ve o eve geri dönmeyeceğim.
Büyük bir yanlışlık oldu teyze. Senden bunun için af diliyorum. Hadi evimize gidelim. Hem Tapasya da burada mutlu bir şekilde yaşasın.
Tapu mutlu mu yaşasın? <laughs> Sen ne zamandan beri onu düşünmeye başladın? Sen ve Jogi'nin sadece bir tane önemsediği kızı var. O fare. Git. Git de ona güzel sözler söyle.
Teyze, sen neden böyle konuşuyorsun teyze? Biz seni tekrardan eve götürmek istiyoruz ama sen nelerden bahsediyorsun?
Anne? Sen ne zaman geldin? <laughs> Neden haber vermedin?
Nasılsın bakalım?
Ne oldu anne? Her şey yolunda mı?
Teyzemi tekrardan eve götürmeye geldik.
Büyük annem hiçbir yere gitmeyecek anne. O da bizimle bu evde kalacak, duydun mu? Siz bizim için hiç endişe etmeyin. Bu sefer hiçbir şekilde bizden şikayet almayacaksınız, söz. Babama söyleyebilirsin anne. Artık kızının bütün iyi ve kötü şeyleri doğru bir şekilde anlayabildiğini ona söylersin. Artık bizim yüzümüzden utanmasına gerek yok. Bunu söylersin. Af dilediğimi söylersin. Lütfen bizi affedin.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।